Seni tanımayan birine Nesrin Kalender'i nasıl anlatırsın?
Beni tanımayan birine mesela genelde ben bunu İK görüşmelerinde çok şey yapıyorum, böyle onlara kendimi anlatıyorum. Genelde yani ben cana yakın ve sevecen olarak söylenirim karşı taraflardan hep. Öyleyim de diye düşünüyorum. Aynı zamanda yazılıma falan nasıl başladığımı da anlatıyorum genelde insanlara. Genel olarak böyle eğlenmeyi seven, aynı zamanda da işini seven bir insan olarak bilinirim. Hatta annem bazen bilgisayar başında sadece internette gezdiğim, hani hiçbir şey yapmadığım zamanlarda bile çalışıyor musun falan der bana. Hayır, aslında çalışmıyorum. Genelde böyle tanımlıyorum kendimi.
Geliştirmeye nasıl başladın?
Meslek liselerini az çok biliyorsundur. Böyle işte kız meslek liseleri var, işte teknik liseler vesaire. Ablam oraya gidiyordu benim. Yani işte bilgisayar bölümünde. Bilgisayar programcılığı değil de bilişim teknolojileri adında geçiyor orada. Oraya gittiği zaman onun böyle modülleri falan vardı. İşte Visual Studio gösteriyorlar. İşte ufak tefek kodlar yazıyorlar yavaş yavaş. Hesap makinesi yapıyorlar. İşte ben de onlardan böyle çok özeniyordum. Ama hani bizde Türkiye'de bilgisayar okumanın aslında şey karşılığı komşular tarafından format atmak vesaire olduğu için ablamı hep format atmaya çağırırlardı.
Evet.
Ablam hiç sevmezdi bunu. Onun yerine tamam tamam sen otur ben giderim falan deyip format atmaya gitmeye başladım. İşte en son şeyde bıraktım ben bu işi. Markete güvenlik kamerası kurmaya gittim. Kurdum ama şey kayıt almıyor <laughs> falan böyle. Ondan sonra bu işi bıraktım. Şey bir de kamerayı kurduktan sonra bana bir tane limonata verdiler 25 kuruşluk. Teşekkür ettim ve çıktım. Sonra evde biraz bilgisayarla bir şeyler yapmaya başladım kendi kendime. İşte o hesap makinesi kodları vardı. İşte zaten hali hazırda her şey kuruluydu bilgisayarda. Oturdum birkaç bir şeyler denedim. Hoşuma da gitti. Tamam dedim ya bu güzelmiş ben bunu biraz daha kurcalayayım derken zaten işte ortaokul dönemleriydi.
Kaç doğumlusun peki?
94 doğumluyum. Zaten ortaokul dönemleriydi. İşte lise geçiş aşamasında dedim ben de yazacağım bunu. Yapacak bir şey yok. Annem sağlık meslek okumamı çok istiyordu. Böyle hemşire olsun kızım bilmem ne falan. Hiç. Sonrasında işte ben de gittim bilgisayar bölümlerini yazdım alt alta. Ablamın okuduğu okul geldi. Gittim, başladım. Okul boyunca böyle hep etkinlikleri takip etmeye şey yaptım, çalıştım. Bir hocam vardı benim, Özgür Kutlu. İlk beni o tanıştırdı aslında etkinliklerle. Ondan sonrası zaten işte kendi kendime bir şeyler yapıp hatta liseye ilk başladığımda şöyle bir şey yapmıştım 9. sınıfta. Bir tane web sitesi açtım. Böyle bu tr.gg falan bilirsin az çok, ücretsiz falan.
Hı hı. Ücretsiz.
Aynen. Oraya gidip işte bir tane site açtım, forum falan kurdum, şey yaptım işte. Günlük olarak ödevlerinizi buradan takip edin diye sınıf arkadaşlarıma zorla siteye falan işte yorum yaptırıyordum. İşte duyuru panosu bilmem ne falan. Ufak tefek yani 9. sınıftı bu lisenin başları. Sonrasında zaten teknik bilgiyi biraz almaya başladık. Gerisinde evde videolardır, işte kendi çabamızla vesaire devam etti.
Süper. İstanbul ve Nomad'dan bahsedebilir misin?
İstanbul'u çok seviyorum ama boşken seviyorum. Mesela bu sabah çok güzeldi. Ne kadar güzel bir İstanbul. Çengelköy'ü genelde, yani Çengelköy'de yaşıyorum ben. Genelde çoğu kişi Çengelköy neresi ya, işte Beylerbeyi, Çengelköy falan diyorlar. Ben çok seviyorum. Anadolu yakasını daha çok seviyorum genelde İstanbul'da. Hani Avrupa yakası biraz daha iş güç için, Anadolu yakası da tatil içinmiş gibi geliyor bana. Tabii Avrupa yakasında da yine birçok yerler var da ben çok bilmiyorum tarafları. Çengelköy'e eğer gelirseniz bana arkadaşlar yazarlarsa Twitter üzerinden çok güzel öneriler sunabilirim kendilerine. Çok güzel kahvaltı, menemen eşliğinde. Genel olarak İstanbul'u seviyorum ama dediğim gibi işte keşke karmaşası olmasa. Nomad'dan bahsedeyim biraz da. Nomad danışmanlık veriyor aslında. Kendi içinde de projeleri ve yaptığı işleri var. Aynı zamanda danışmanlık da veren bir firma. Akbank tarafında danışmanlık veriyor. Kendi içinde söylediğim gibi kendi ürünleri var, kendi müşterilerine yaptığı işleri var. Biz frontend ekibi olarak Akbank'a 4 kişi başlamıştık. Sonra şu an 2 kişiye düştük. Diğer arkadaşlarımız başka bir internal projeye dahil oldular. Şöyle Nomad'ın en sevdiğim yanı aslında yeni teknolojiye çok açık. Yani o kadar açık ki başladığımızdan beri sürekli framework deneyip işte şunu nasıl yapsak, bunu nasıl yapsak, işte birisi diyor ki ben onu biliyorum, size tabii ki de anlatırım işte deyip kendi aramızda hemen işte ufak bir challenge yapıyoruz, onu hemen anlıyoruz veya sıkıntı çıkıyor, bunu kullanmayalım diyoruz. Hatta bir Backbone maceramız var, Mahir'in kulakları çınlasın. Projeyi işte Backbone'la yazalım deyip aslında Angular'la yazsak daha hızlı yazacaktık, biliyorduk tarzında bir sıkıntımız olmuştu. Backbone'da da ufak bir sıkıntıyla karşılaştık vesaire. Hani bu tür şeylere çok açık Nomad. Şu an React yazıyoruz mesela. İlk başta Akbank'a başladığımızda Knockout, Durandal, TypeScript geliştiriyorduk. O yüzden Nomad'ın en sevdiğim yanı bu. İkinci yanı da ekip arkadaşlarım çok iyi. Onları da çok seviyorum. Genelde mobil ağırlıklı işler var. Ama yine dediğim gibi işte web site projeleri, işte Akbank'ın içine biz internal projeler geliştiriyoruz. Bu şekilde.
Nomad'da bir günün nasıl geçiyor?
Nomad'da bir günüm nasıl geçiyor? Bir günüm bazen Nomad'da geçiyor, bazen Gebze'de geçiyor. Öyle bir durum var. Yani biz biraz hani Akbank'ta gerekirse Akbank'a gidiyoruz. Gerekirse Nomad'da oluyoruz. Genel olarak bir günüm sabah geldiğimizde işte bu şey çay kahve faslı bilirsiniz az çok herkeste var.
Evet.
İşte kahvaltıdır, çaydır, kahvedir, sohbettir. Sonrasında işte günlük işlerimiz oluyor bizim veya dünden kalan işlerimiz oluyor. Dünden kalıyor genelde. <laughs> Onlara biraz bakıyorum. İşte şey var, bu Hacker News tarzı şeyler.
Hı hı.
İşte Panda'yı biliyorsundur.
Evet.
Panda üzerinden genelde takip ediyorum. Sonrasında işte tekrar böyle bir işe dönüp Sonra bir bakıyoruz saat 12 olmuş. <laughs> Yemeğe çıkıyoruz. Genelde Akbank'ta gittiğimizde toplantı olarak geçiyor.
Hı hı.
Nomad'da daha çok işte işlerin üzerine yoğunlaşabiliyoruz. Akbank'ta hani kararlar, işte toplantılar, eğer hani Scrum Sprint oluyor genelde.
Hı hı.
İşte sprint sonuysa gidip işte yeni işlerimizi almalar vesaire oluyor. Akbank'ınki dediğim gibi biraz daha toplantı ve işte karar verme aşamasında geçiyor. Nomad'da daha çok işte işe yoğunlaşıyoruz. Yine Nomad'da da oturup karar vermemiz gereken konular oluyor. Veya işte bazen Nomad'da bir günümüzde sadece eğitimle geçiyor işte. <clears throat> Geçenlerde React, Redux şey vardı.
Hı hı.
Redux'ı biz pek işte kavrayamadık vesaire. Hemen ekipten bir arkadaşımız biliyordu. Oturduk işte bir yerde işte kendimize bir yer ayarladık rezervasyonla. Orada gittik hemen Redux öğrendik. Ufak bir uygulama çıkardık falan. Böyle Nomad güzel yani, seviyorum.
Süper. Seni motive eden şey nedir?
Beni motive eden birçok şey var. Yani elime gelen güzel bir tasarım da beni motive edebiliyor. Yani tasarımın benim düşünülerek yapılmış olması da beni motive ediyor. Ekip arkadaşlarım beni çok motive ediyor. Yani ekip gerçekten çok önemli bence. Ekip arkadaşlarımın istekli olması beni motive ediyor. Dediğim gibi Nomad'ın bize karşı olan yaklaşımı da beni motive eden şeyler arasında. Aynı zamanda işte çalışırken müzik dinlemeyi falan çok severim ben. O yüzden müzik de aslında beni motive eden şeylerden bir tanesi.
Ne tarz müzikler dinliyorsun peki?
Aslında çok karışık yani. Sadece mesela Türkçe müzik dinlemem diye bir şey demiyorum. Spotify'da güzel bir listem var. Onu veya işte haftalık keşif oluyor. Onları falan dinliyorum. Yani bir de şey böyle hani bayağı çalışırken oynayan <laughs> böyle arada sırada insanların dikkati dağılıyor bazen. O derece dinliyorum. Ama seviyorum da yani. Hoşuma da gidiyor. Dediğim gibi beni motive eden şeylerden bir tanesi o. Bir de güzel çay olursa <laughs> ofiste o da güzel olabilir.
Geliştirme ortamından bahsedebilir misin?
Geliştirme ortamım zaten ofiste çoğu arkadaşımız MacBook kullanıyoruz. Biz MacBook kullanıyoruz. Ama içinde şeyde yüklü, Windows'umuz da var bir tane. Akbank tarafındaki projedeki bağımlılığımızdan dolayı. Orada Visual Studio kullandık. Tamamen onların isteği doğrultusunda. Ben Sublime'cıydım. React yazmaya başladıktan sonra Atom'u sevdim. Atom'a böyle uçan kaçan ufak şeyler, hani hiç eklenti vesaire yok. MacBook üzerinde iTerm var. İşte orada Fish kullanıyorum yine içerisinde. Genelde işte Fish ne ya falan işte deyip arkadaşlar çok şey tepki gösterse de.
Sonrasında Sublime'ı yine bırakmadım. Bazı durumlarda Sublime'ı açıyorum. Onun işte el alışkanlığı vesaire var. Ama Atom'u da gerçekten sevdim açıkçası.
Kullandığın özel bir tema ya da direkt ne geliyorsa o.
İşte yok, Atom üzerinde direkt ne geliyorsa onu kullanıyorum. Renkleri falan güzel. Onları sevdim ben. Atom'un o şekilde. Hatta geçen arkadaşım update'lerini yapmadığım için kızdı falan bana böyle. Hemen update'lerini yaptım. Şu an Atom'la bir sıkıntım yok yani. Sublime'la aslında çok da bir şey yok işte. Sonuçta devasa bir şeyden. WebStorm gibi bir şey değil.
Hı hı.
Bir dönem WebStorm'u çok kullanıyordum. Ondan koptum şu an için. Atom benim için gayet iyi. İşte kendi terminalini kullanıyordum bir ara MacBook'un.
Hı hı.
Sonrasında o da bayağı şey oldu, üzdü beni. O yüzden iTerm'e geçtik.
Bir tık kaç pikseldir?
Bir tık kaç pikseldir? <laughs> Başıma gelen güzel bir olayı anlatırsam ben bence bir tık <laughs> kaç piksel olduğunu çözebiliriz.
Tamam.
Vakti zamanında bir ajansta çalışırken ben, isim vermeyeyim, bir fotoğrafın ortalanıp ortalanmadığını tartışıyorduk. İşte fotoğraf işte bir tık sağda. Diyorum hayır, bu ortalı sadece işte pardon yazı diyor. Ben de diyorum ki arkadaki fotoğrafın görüntüsünden dolayı o bir tık sağda gibi geliyor bize diyorum. Hayır dedi tasarımcı arkadaş. Gittik screenshot aldık şeyden, web sitesinden. Photoshop'a attık. Sağını ölçüyorum 15, solunu ölçüyorum 15. Şey dedi bana, makineye güvenmeyeceksin. Onu dedi bir tık sağa al sen dedi. O 15 değildir dedi. Yani bundan sonra yapabilecek hiçbir şeyim yok. Yani istiyor musun bunu gerçekten dedi. Evet dedi. İyi tamam dedim. Bir tarafı böyle 10 oldu. Diğer taraf 20 oldu. O beğendi. Teşekkür etti. Gitti. <laughs> 5 piksel, 5 pikselmiş demek ki.
Yani 5 piksel. Teşekkürler. Kırılma noktamdı dediğin zaman.
Aslında birçok var. Hepsi yani böyle ufak ufak inişli çıkışlı oldu benimkisi.
Evet.
Kırılma noktam bence Gri Creative diye bir ajansa başladım.
Hı hı.
Orası olabilir yani. Yani o ilk sıçrama orası. Sonrasında rafineri benim olabilir.
Hı
İki aşamada çünkü. En son Nomad şu an gerçekten ivmeyi böyle hızımı aldığım yer bence. Açıklayayım hemen sebebini de. Ben bir e-ticaret paket programları satan bir firmada çalışıyordum.
hı.
Orada sadece yaptığım şey teknik destek, ufak tefek işte bug fixler, CSS'le ilgili işte şurası kaymış, burası neden böyle gözüküyor. Bunlar bir yere kadar insanı tabii ki de geliştirebilir. Sonrasında işte üniversite sebebiyle oradan ayrıldım. Ama bu hani şey değil, benim için bir durdurak noktası değildi. Annem işte bilgisayarla uğraşma kızım falan demişti bana. Ben de tamam deyip bütün gün bilgisayarla uğraşıyordum. Sonrasında otosanayide bir firma işte e-ticaret nasıl kullanılır, ürünler böyle yüklenir, Excel'den şöyle içeri alabiliriz, XML şöyle olur falan diye.
Hı hı.
O zamanlar işte XML karşılaştırmaları falan oluyordu.
Onun için şey vermeye başladım. Danışmanlık da demeyeyim de hizmet vermeye başladım diyeyim. Haftada bir gün otosanayiye gidip onlara yardım ediyordum. Geri kalanını evden ben hallediyordum. İşte siparişler olsun vesaire. Lastik satıyordum. <laughs> Lastik bilgim çok iyidir. <laughs> Lazım olursa lütfen. İşte lastik satıyordum. Sonrasında işte bu konferanslara gidiyoruz az çok. Orada işte herkes şey diyor, ajansa girmeden hiçbir şey öğrenemezsin. Ha, çok hızlı iş çıkıyor, işte sürekli iş oluyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Öyle olduğu için ben hemen işte böyle ajanslar listesi yaptım. İşte hepsine başvurdum. Yani 25'e yakın ajansa başvurmuşumdur herhalde. Hatta 30 bile olabilir. O zamanlar Yandex Mail kullanıyordum. Orada böyle bayağı bir listem var benim. Yani data çıkar oradan bayağı. Orada mesela o kadar yere başvurdum. Bana iki tane veya bir tane firma, iki tane döndü. Çok üzülmüştüm falan. Hatta o dönem ablam bana şey demişti. Seni bence buradan çıktıktan sonra başka hiçbir yer almaz falan demiş. Onun da gazıyla ben işte o başvurular oldu. Sonrasında Gri Creative'le anlaştık. İşte ilk işte sıçrama bence orada oldu. Çünkü bayağı işte bana bir tane proje verdiler. Onu yazdım. İşte WordPress'e giydirdik birlikte. İşte Orhan diye bir işte yöneticimiz vardı diyeyim. Onunla birlikte bir şeyler yaptık falan. Hani gerçekten hissedebildim. Bir de ekiple çalıştım. İlk defa ekiple çalışıyordum. Frontend ekibi vardı. İlk sıçrama orada oldu. Sonrasında ikincisi de Rafineri'de oldu. O da işte İbrahim'in JavaScript bilgisi. Rafineri'de İbrahim Hızlıoğlu vardı. Onun JavaScript bilgisiyle birlikte ikinci de orada oldu gerçekten böyle. Kendisi backend yazıyordu orada ama gerçekten çok iyi bir JavaScript bilgisi de var <laughs> bence. Yani o zaman bana göre gerçekten her şeyi, her sıkıntımda İbrahim dediğim zaman oturup birlikte saatlerce yapıyorduk. İşte uğraşıyorduk bir şekilde, anlatıyordu da bana. İkincisi orada oldu. Zaten üçüncüsü Nomad'da oldu. Orada da bayağı her şeyi deneyerek, yaparak, öğrenerek gidiyorum.
Open Source hakkındaki düşüncelerin?
Aslında çok saygı duyuyorum <laughs> kesinlikle. Hep şey vardır da özgür yazılımla açık kaynak birbirine karıştırılmasın.
Evet.
İşte özgür yazılım paralı değildir vesaire. Open source ben yani seviyorum evet. Bence open source olmalı ama bazen elimizden gelmiyor bazı şeyler. Hani open source yapamıyoruz. Atıyorum işte çok güzel bir şey yapıyoruz ama işte ne bileyim firmanın işte şey oluyor. Örneğin freelance'lerde bir şey harita bir şey çıkardınız.
Evet.
Onu işte kullanamıyorsunuz veya işte bir tüm loginlerin bağlı olduğu atıyorum bir plugin var. Ama işte bunu paylaşamıyoruz çünkü işte firmaların şeyleri var, gizlilik sözleşmeleri vesaire tarzında. Ama bence her şey open source <laughs> olsun, kullanalım. Hani şey de hoşuma gidiyor benim işte open source bir projede insanlar işte bug buluyorlar, düzeltiyorlar. Hani bu GitHub üzerindeki etkileşim benim çok hoşuma gidiyor. Belki hani çok kullanamıyorum ben bunu. Ama gördüğüm zaman çok hoşuma gidiyor. Hatta bir sıkıntım olduğu zaman GitHub'da aslında bunun açılmış, işte cevabının verilmiş, kapatılmış olması bile çok güzel bir şey bence.
Umarım yani bir gün biz de hepimiz destek vermiş oluruz, dahil oluruz bu konuya.
İş dışında ne yapıyorsun?
İş dışında birçok şey yaptım ben bu zamana kadar. Tiyatroyla ilgileniyorum. Bir dönem kursuna da gittim. Tiyatroyu seviyorum. Aynı zamanda benim önceden beri gelen bir bisiklet <laughs> maceram var. Kendime bir bisiklet aldım yakın zamanda. Bisiklete binmeye başladım. İş dışında genelde şey yapıyoruz, hani iş çıkışlarında vesaire iş arkadaşlarımızla bir yerlerde oturuyoruz. Konu yine yazılıma geliyor. Şey, işten çıkarken şey diyoruz, bugün yazılım konuşmayacağız, tamam mı? Tamam diyoruz. İşte gidince hemen işte işle ilgili konuşuyoruz. Öbürü diyor bak sana şunu yollamıştım hatırlıyorsun değil mi falan deyip yine iş bir şekilde yazılıma geliyor. Bisiklet sürüyorum dediğim gibi. Ailemle vakit geçirmeyi çok seviyorum. Bir de ben evde olmayı da çok seviyorum. Yani bir pazar bütün gün evde oturmak benim için üzücü bir şey olmuyor. Evde biraz insanın kendine zaman ayırıp bir şeyler yapması da güzel oluyor.
Geliştirici ve tasarımcı sohbetleri hakkındaki düşüncelerin.
Çok güzel bence. Umarım devamı da gelir. O board'daki herkesi video halinde görmek istiyoruz. Şöyle ben Akbank'a gittiğimden söz etmiştim, Gebze'de lokasyonu. Şöyle bir sıkıntı var. Ben kitap okuyamıyorum serviste, kod yazamıyorum. Çünkü odaklandığım zaman dikkatim dağılıyor. Ama geliştirici sohbetleriyle güzel vakit geçirebiliyorum yolda. Böylece bir vakit kaybım da olmuyor. En azından bir 20 dakika diyeyim.
Süper, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.